Kasnaya devam. Şunun güzelliğine bak. Hey yaşa. Su çok güzel. Bizim derelerimizde sadece kasna ve bıyıklı dediğimiz balık var. Alabalık maalesef inmiyor. Bayağı bir fabrika var dere üzerinde. Bunu salacağız. Balığı alalım. Kasnaya devam. Hey yaşa. Bu paşacığı bu köpüğün içinden aldım. Çok güzel bir kaynak var. Hey yaşa. Karnı havyar dolu. Hadi yavrum git bakalım. Hey yaşa. Tıka basa havyar dolu. Şu renklerin güzelliğine bak ya. Ey yaşa. Hop. Dur, sakin ol. Sakin ol, salacağım seni. Salacağım seni. Hadi bakalım.